Very warm welcome to Alanya. Hello, very warm welcome to Alanya.
Thank you. Thank you.
Okay, have a nice holiday. Well, how nice to see you in Alanya.
Nice to see, nice to see you.
Very nice to see you then. Okay, welcome.
Yeah, thank you so much.
We, are, we must be the captain.
Yes.
Great. Hi, Captain.
Thank you.
Very warm, warm welcome to Alanya.
Yeah, thank you very much. It's nice and warm here.
I am as a vice mayor of Alanya.
Oh, yeah.
You really, we really appreciated your arrival the first time in Alanya.
Nice to meet you. Yeah, same here. Thank you.
Yeah, thank you very much.
Thank you very much.
I hope you don't mind.
Thank you very much. Not at all.
Thank you very much.
Thank you very much.
Okay, well, one more time. Thank you.
Thank you so much.
Very warm welcome to Alanya. Warm welcome.
Thank you so much.
The things are coming more and more.
<laughs>
<laughs> In your spare time, in your holiday time as well.
Yes.
If people are as sweet as you guys, then
Exactly, exactly we are. <laughs> No hesitation.
<laughs> Yes, without any doubt.
<laughs> Thank you.
Yeah.
Uzun zamandan beri özlemini duyduğumuz Danimarka'nın Billund şehrinden Gazipaşa Havaalanımıza ilk uçuşumuzu bugün gerçekleştirdik. Bizler için her türlü pazar çok büyük değeri vardır ama özellikle son zamanlarda kaybetmeye başladığımız İskandinav pazarını tekrar kazanmak ve oradaki sayıları arttırıp daha fazla turist çekmek adına bu uçuş bizler için çok değerliydi. Bu operasyonu uzun zamandan beri planlayan T A V Havaalanı yetkililerimize ve birlikte hareket ettiğimiz Alanya Turistik Otelciler İşletmeler Derneği Başkanı Sayın Burhan Sili nezdinde tüm turizm yatırımcılarımıza, otelcilerimize çok teşekkür etmek isteriz. Bu bizim için bir ilkti. Bu ilkleri de önümüzdeki zaman içerisinde arttırarak devam edeceğini umuyorum. Bu uçuşun hepimize, Alanya'mıza ve memleketimize hayırlı olmasını diliyorum.